Evet. Herkese merhaba. Yeni bir seri olarak War Thunder'da sıfırdan hesap kasma oynayacağım. Hesap 0, 5 maç atmışım sadece. Şöyle göstereyim şuradan. 2, 4, 4 aslında da 5 nerede lan? 4 maç attığımız bir hesap. Tamamen 0. Sıfırdan Almanya'ya kasacağız. Her şey 0. Hiçbir araştırma yok. Hiçbir araştırma yok. Sıfırdan tank gerçekçi oynayarak şu an tank gerçekçi oynayacağız. 34 günlük premium hesabımız ve 2 tane premium aracımız var. Şimdi başlıyoruz. Biraz öğretici olması babında uğraşacağım. Buradan hızlandırılmış eğitim alacaksınız 1000. Buna da alacaksınız 1000. G toleransı, farkındalık, kuvvet basacağız. Bunların en önemlisi. Sürücüye şimdi ne hedefleme, liderlik, mühimmat ikmali, dayanma gücü, saha onarımı. Saha onarımı, saha onarımı uygulayacağız. Bir tane daha 1000 alacağız. Sürücü, tank sürüşü, dayanma gücü, saha onarımı, nişancının saha onarımını fullleyeceğiz. Dayanma gücünü fullleyeceğiz. Uygulayalım bunu. Komutanın dayanma gücünü uygulayacağız. Ve bu arkadaşa da saha onarımı vereceğiz ki hızlıca araç tamir olabilsin. Buradan yapabileceğimiz başka dayanma gücü olabilir. Ve onarım seviyesi ve onarım hızı basacağız. Kalanın çok bir önemi yok. Kalan fasafiso. Böyle bir başlangıç yapacaksınız. Premium aldığınız zaman buradan uçağımızın setup'ını ayarlayalım. Kara savaşları için. İki güdümsüz alacağım. Aratmış alıp. Hatta 23'lük alsak. 23'lüklü bir tane yapalım. KH25 T alacağız. TV Guide. 23'lük top alacağız. Kara toplarını olabildiğince yer hedefi yok etmeye yönelik bir setup yapıyoruz. Tankımız da burada ve boosterlarımızı da açalım. Görev ne? Mağlup oyuncu 5. Bunu da açalım. Ve ilk maçımıza girelim. Şimdi mermi ayarlarını gösterelim. Buraya DM23 alacağız. 16 tane yeterli. 3 tane de ya da 4 tane de heat alacağız uçak savarlar için. Uçak savar, Marder'lar, IFF'ler için alacağız. Benim grafik ayarlarım yanlış, onu düzeltiriz bu oyundan sonra. Tuş ayarlarım doğru.
Bu map'in diğer tarafını seviyorum ama bakalım neler yapabileceğiz. Her videoyu 3 maç koymaya çalışacağım. 3 tank gerçekçi. Arada havadan havaya da savaşırız. Adamlar B'yi alıyor. Böyle smoke'umuzu atalım arkadaki adam için. Çalıdan göremedik ki. Ayarlarımızı değiştirmemiz lazım ya. Bir savaş daha atalım. Çabuk bitti. Grafik ayarlarını düzelttim mi daha iyi oynarız büyük ihtimalle. Çünkü şu an çok detay var. Buralara bir bakalım. Bu oyunda mürettebat çok önemli. Özellikle tank savaşında ve uçaklarda, jetlerde. Şurada bir adam var. Ona bir... Bana sıkıp durma. Benim canımı sıkma. Tamam. Çok fazla çim var. Çimler çok görüş bozuyor. Grafik ayarıyla ilgili bir video da yaparım. Bu oyunu 2013'ten beri oynadığım için az buçuk bir şeyler biliyoruz. Takım çok kötü.
Gerçekten grafik ayarlarım çok kötü ya. Uçağı alabiliyor muyuz? Evet. Buradan zırhlı defter yapamıyoruz. Bari bunu zırhlı defter yapalım. Şimdi buradan silah seçiciden gelip termal füzelerimize geçiyoruz. TV. Radarı kapatalım. Radarlık bir işimiz yok. Çok bulutlu, alçalacağız mecbur. Mecburiyetten alçalacağız. Bakalım füze vuracak mı? Öldü galiba adam. Bizim adam ölecek. 2S6 mı vurmuş? Ha, bu Panzer pardon. Panzer değil, Tunguska. Tunguska öldük. Ganimetleri falan izleteyim. Güzel yedekleme gelsin bol bol. Abidik gubidik şeyler çıkartıyor. Hesabın sıfır olduğunu böyle anlamış olabilirsiniz daha çok. 35 günde bütün kara ağacını açmayı planlıyorum ama bakalım. 34 gün aslında hesabın kaldığı gün bakalım. Grafik ayarlarını değiştirmeyi unuttum ya. Şuradan gidelim. DLSS mi açık ya? Kötü gözüküyor. Ağaçlar falan. Bu indirimde olsaydı bunu alacaktım da indirimde değildi. O yüzden bunu almak zorunda kaldık.
Vuramadık. <sighs> Yanağında kaldı mermi. Yapacak bir şey yok. Sürekli down tier atıyor bizi uçak yüzünden ama yapacak bir şeyimiz yok. Kesede ihtiyacımız var. Bu Hintleri nereden kapatacağız? Şunu kapatalım. Ayarları adam akıllı bir de yapmamız lazım. Oraya çıkmayacağım artık. Oraya elemanlar fethettiği için. Aslında 1000 kartal daha mürettebat basabiliriz aslında ya. Topçu buff'ları için iyi olabilir. Burada kimse yok. Garip bir şekilde. Tamam. Arkadan vurulmam yani komedi. Smoke ata ata kaçacağız. Takıma infoyu da verelim de takımın çok umurunda değil gibi.
Önde kaç mermimiz var? 2. Aa, ön modül değişmiş lan. Vay. Burada adam var. Hop gelmiş. Nasıl delinmeme ya? Hangi setup'la girebiliyoruz? Şununla girebiliyoruz. Girelim bakalım. Alçalalım. Eksik bilgisayarımızı da açalım. Bunun 30'luk topları tankları deliyor ama. Aa, uçağın şeyi var ya. Yere alçak gidemiyorum. Burada bir yerde uçak var. Hiç sevmiyorum şu müdahalesini ya. Sadece çap atıyorum. Of, ayarlar çok broken. Şu kanat düzeltme yapmasa çok güzel bir uçacağım da yani. Aha, uçağı da gördük. Düzeltme ya. Bana bir müdahale etme ya. Hop öldük. Çünkü çap atamıyorum. Çap atıyorum pardon. Flare atamıyorum. Karşı tekbirleri ateşli. Mekanizasyonda mı?
Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun ya. Buradan bir ayar videosu yapalım. Tamam. Burada ne araştırdığımızın hiçbir önemi yok. Ucuzları araştırmaya devam.